Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Evet arkadaşlar, önceki raid'den toparladığım bütün malzemeyi şu anda eritmeye çalışıyorum. Yerlerini yerleştirmeye çalışıyorum. Yeterince metalim var. H Q'm yeterince var. Base'in iki günlük koruması var. Taşları yukarı bırakacağım. Erimesi gereken sülfürler var. Bu önemli. Ee, benim buradaki chestlerden birini hatta patlayıcılar al abi buradan. Şunlarla silahlara takarız. Silah fenerlerini falan ver bana. Oranın birinin kömür chest'i falan filan olması lazım. Burası ağzına kadar dolu çünkü. O sebepten. Aynen şunu da. Bu da şöyle. Bu da erir abi yakında. Onu da eritiriz. Şu H Q'ların da erimesi lazım bir ara. Onları şuraya koyamaz mıyız? Koyduk. üç yüz altmış tane burada eriyecek H Q var. Tamam. Ben bu gidişle üst katta H Q basacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Benim alev silahım nerede? Yukarı mı koydum bunu? Alev silahı için ben biraz yakıt alayım. Şu kadar. Arkadaşlar şimdi biraz dışarıda hem keşif yapacağız hem de gördüğümüz tahta base'leri raidleyeceğiz. Seni diyeceğiz ki işte bak burada böyle böyle base varmış. Bu base'i biz gelip raidleyelim falan tarzında bir keşif olacak bu. Ee, şu silahı buraya bırakıyoruz. Alev silahını alıyoruz. Patlayıcıları bırakıyoruz. Alev silahı önemli. Patlayıcıyı bırak. Şu şekilde. Normal mermisini takıyoruz buna. Ondan sonra şuradan şunları bırakıyoruz. Şuradan biraz mermi daha alalım buna. Şöyle şunu da abi. Tamam mı? Şu şekil. Tamam. Taşları da koyalım. Taş chest'imiz hangisiydi? Şu muydu? Abi raidlerden aldığım taşların haddi hesabı yok. Yani buradaki taşlara base X'ten muhtemelen bütün haritaya sur falan çekerim yani. Öyle bir taş var burada. Okey, ben ufak bir keşfe gidiyorum. Hazır helikopterle gitmişken, bu arada helikopter düştü mü gitti mi abi bakalım bir. Sanırım gitti, düşmemiş. Gemi geliyor. İşte gemiye de giderdik de neyse. Neyse abi, ben önce raidlerden taraftarım, sonra gemi işini yaparız. Bir ara şu iki kapıyı da H Q ile değiştirelim, daha güvenli olur.
Her seferinde şu köşeye bakıyorum. Buraya aslında mayın falan koysam daha güzel olur. Şu raid dediğim tarafa bakacağım arkadaşlar. Orada bir tane ahşap ev var diye hatırlıyorum. Hem onu yakarız hem orada başka evler var mı ona bakarız. Orada başka ev yoksa haydut kampının şu tarafına doğru bakacağız. Burası tamamsa sıra artık su harpından diğer tarafına artık o Türkleri bulmaya geliyor. O Türkleri artık bulacağız yani, yapacak bir şey yok. Uğraşıyorum saatlerdir bulmak için, kaç tane ev raidledim, raidlemedim yer kalmadı. Hala bulamadım elemanları. Bakayım serverda atlar laglanıyor mu, laglanmıyor mu? Gayet güzel şu an atlar. Aynen gayet iyi ya. Tamam, atı kullanırız abi. Hatta kitten yemek alalım da ata veririz bunu. Şöyle heh. Biz raid yaparken at da karnı doyurur. Abi şimdi burada bir yerlerde ev vardı. Ev görmüştüm. Yoksa o şu muydu? Şunu yaktık zaten, başka kalmadı ama. Ama ben sanki şurada aynen. Aynen bak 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 gördün mü? Şurası heh. Biliyorum abi, gördüm çünkü. Hatırlıyorum gördüğümü. Doğru görmüşüm. Bunu da raidledik. Hepsini raidledik ya. Evet. Bakalım alev silahı yetecek mi yoksa patlayıcı mermi gerekecek mi? Ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Sen de bunu ye bakayım. Heh. Ha, buna nereden girebiliriz? Buna her yerden girebiliriz. Buna giremeyiz. Zaten girmişler. <laughs> İyi ki etrafında gezinmişim yakmadan önce. Aha. Ha bu elemanı alev silahı raidlemişler ya. Ben raidleyecektim. Neyse sıkıntı yok. Bir rakip daha eksilmiş oldu. Neyse var kafana ben sıkayım da. Aha ölmedi ya la. Burada bir ev daha var. Onunla mı raidlediniz abi? At sen de ne yedin ya? Fullemişsin işte, hala yiyor musun? Bu ne abi? Ha burası başka bir şey. Şurada bir ev var. Raidlenmiş mi o? Sanki burası raidlenmiş gibi. Yani bir kapısı duruyor. Bakayım bir duvarlardan anlarız.
Aa, bu ev çözemedim bu evi de. Muhtemelen eleman tepeye çıkıp bakmış, sonra kapıdan girip raidlemiş, sonra kapı atmış. Burası bana raidlenmiş gibi geldi. Atım nereye gitti benim ya? Eğer ilerleyen süreçte hala bu ev yıkılmamış olursa raidleriz ama şimdilik bana raidlenmiş gibi geldi. Şuraya doğru bir gidelim. Bu yol nereye gidiyor? Hurdala. Hurdala'ya kadar bir gidip etrafa bakınalım. Aslında bir helikopter almam lazım. Helikopteri nereden alıyoruz biz? Hayduttan mı abi? Şu an bulamadım. Yaptığımda tehlikeli bir iş. Buna bakarız abi nereden alındığına. Helikopterle yukarıdan keşif yaparsam daha rahat olur. Yerden keşif yapmaktansa. Evet, hurdalığa geldik. Hurdalığın çevresinde raidlenecek ev arayışındayız. Ahşap ev buldum. Buldum seni. Hadi bakalım. Abi ahşap metal fark etmez. Ne bulursam raidlediğim için. Raidlendin mi sen? Yok, ters duvarsın ve raidlenmedin galiba. Kapıyı açık koymuşsun ama. Abi bu ev bana biraz tehlike. Biri galiba oyunu bırakmış. Sanki öyle gibi. Yine de güvenemiyorum trap trap vardır diye ama. Boş. Boş. Bir yerde demiş ki alın ev sizin olsun falan demiş böyle. Aynen öyle gözüküyor abi. En azından odun koymuş. Odununu alalım. Tamam, burası da G G. Burada da bir şey yok. Abi şöyle bakalım etrafta. Buraya silahla sıkıntı değil mi? Silahla giremeyiz. Şurada güvenli bölgedeyken hazır. Şu haritadan bakmak istiyorum helikopteri nereden alabileceğimi. Şimdi ya karakoldan alınıyor bu helikopter. Neyse bir dönüşte hayduta gidip kendim bakarım ya. Belki haritada yazmıyordur. Şimdi ben büyük ahıra kadar geldim. Burada bir ev yok. Şu dağdan ağrı bir gidelim bakalım.
Helikopter alırsam yukarıdan çok daha rahat bulurum arkadaşlar raidleyeceğim yerleri. Yerden biraz zor oluyor. Derken bulduk mu bir yer? Bulduk. Dağın başında te o sülfür kayası da varmış. Neyse buradan kazma çıkarsa o sülfür kayasını alırım. Dağın başında bir base. Hemen bir incelemek istiyorum seni. Bizim raid dediğimiz base'in arkasında kalan enteresan, tatlış ve gözle, gözlerden uzak olduğu için muhtemelen raidlememiş bir base. Yapıştır. Yani burada bir dakika, ben niye böyle bir şey yaptım? Burada şey varmış. Selamünaleyküm deyip atlasam mı içeri? Trap var mıdır acaba? Şu tarafta yok. Şuraya koşayım. Selamünaleyküm. Ha, içerideyiz. Ee, neredesin lanet dolabı? Oğlum sen nasıl bir labirent base yapmışsın? Ne olur sülfür ver bana. Ha, vermedi. Odun verdi. Bomboş base. Neyse biri daha elendi. Buradan nasıl çıkacağım? Buradan üçgen merdiven yapsam çıkabilir miyim acaba? Abi döner merdiven işte de şundan. Ha, bu buraya üçgene yapılmıyor mu? E, yapılması lazım buraya. Yok yak o zaman abi, yapacak bir şey yok. Yanına çıkayım şuradan da hapis oldum. Özgürlük, güneşi gördüm. Her türlü kapıyı yakmamız gerekti yani, buradan girmem bir şeyi değiştirmedi yani. Tamam, bir base daha gitti. Şu dağdan ağrı manzaramız daha iyi abi. Dağdan ağrı base arayalım. Yüksekleri görüyoruz. Sonra bir şeye gidelim. Hayduta, oradan ben bir helikopter bakınayım. Helikopterde bulamazsak şu tarafa doğru. Burada biri var. Aa, kaç kaç kaç. S M G'si var elemanın. Kaç.
Ha, silahımın canı azalıyor. Lan gel de aşağıya öyle oynayalım seninle. Tepeden sıkıyorsun. Uf. Of, o mesafede elemana headshot'ını koydum ama. Üf. Üf, üf, üf. Sağlam koydum da ona yakın oynayamam. Elemanda şey var. Thompson var abi. Benim silahımda canım çok azaldı. Gelmesi lazım ki oynayalım. Oradan aşağı inmesi lazım. Yalnız headshot sağlam koydum elemana ya. Harbi sağlam koydum da bu silahın canı az. Ata doğru gidiyor. Ata binersen sıkıntı büyük. Ata binme. Ata doğru gidiyor. Atla yanıma hızlı gelir o. Atın canı fulldü. Yarı otosu var mı şu elemanın da? Onun canı Thompson kullanmak istemiş. Vay vay vay. Neyse ben gidiyorum ya. Uğraşamam seninle. Silahımın canı az. Ben bir silahımı değiştireyim. Biraz mermi alayım kendime. Şu odunları fırına koyayım oradan da. Bu bana herhalde pusu kıran öldürdüğüm adam muhtemelen. Ya yine S M G ile falan geziyor. Headshot'ı da iyi yapıştırdım abi. Abi şu haydut'a bir gidip helikopter araştırmak istiyorum orada var mı diye. Hatta iki dakika şey yazayım, internete yazayım, dur bakayım bir. Oğlum nasıl bir zikzak kapı sistemi yapmışım oraya. Şimdi, şimdi. Sen çalış hocam. Şimdi bana bu lazım, bu lazım. Yap abi, biraz daha yap ya. Fazla mermi göz çıkarmaz ya. Bir sürü malzemem var zaten. Ben bir şeye gideyim, emin olayım. Helikopterin satıldığında ona göre hurda kasarım olmalı. Ben gidiyorum bir bakınmaya.
Bu arada bana niye hala raid'e gelmediler abi? Dışarıdan böyle çok raidlenecek bir base gibi durmuyor mu? Bence öyle duruyor. Koş bakalım abi. Haydut'ta bir helikopter gerçekten alınıyor mu? Gerçekten yedi yüz elliye mi alınıyor? Bakalım. Ona göre de kasarız artık, yapacak bir şey yok. Helikopter olmadan raidleyecek yer bulmak zor çünkü. S M G ile elemanların yerlerini bulsak onları da güzel bir raidleriz ama artık ne zaman nasıl buluruz bilmiyorum. Şöyle hurda verebilecek her şeyi, her şeyi, her şeyi almak istiyorum. Madem hurdayla alınıyor helikopter. Abi şunu at, şunu at. Boş işleri at. Bunlarla işimiz yok. At bunu, at bunu. Dürbün önemlidir. Tamam. Şunları bir dönüştürelim. Şunu alayım. yedi yüz olmasa da bir dört yüz falan çıkar diye düşünüyorum bunlarla. Sağlam malzeme var yani burada. Bakalım nereden alınıyormuş bu helikopter ya. Bandit Camp diyor. Bandit Camp Haydut kampı değil mi abi? Aynen. Elemanlar uçarken de gördüm yani. Doğruydu, uçuyorlar. Oyunda helikopter var. Ama nereden alacağımı bilmiyorum açıkçası. Benim bildiğim Bandit Camp'ın arkasında helikopter almak için başka bölge oluyor. Oradan alınıyor ama. Neyse bulamazsak şey alırız ya, dürbün falan alırız Wolf Camp için. Bunları bir dönüştür de bakalım. Aha, bu dişli veriyormuş. Güzel.
Kaç orada olacak abi? beş yüz olur mu? Yok. dört yüz olur mu? Olmadı. üç yüz elli beş. Peki ben bunu katlamaya çalışırsam ne olur? bir gelmiş. Ulan beşe basacaktım. Bakalım beş gelecek mi? beşe basacaktım ama. beş gelirse yaşadım. Ona bu arada koymayayım. Şöyle heh. beş ya da yirmi gelirse yaşadım. üç gelirse zararım yok. bir ve on gelirse kayıp. bir ve on hariç. Ondan iki tane var zaten. Birden de yarısı kadar var herhalde. Yani yaklaşık bir yüzde elli şansım var gibi. yüzde elli kârdayım, hadi bakalım. Hele beş gelirse çok temiz kâr. İki kere üstte bir geldi. bir gelmemesi lazım. Gelme gelme. İşte bu be. İşte bu abi. Üf. dokuz yüz elli dört. Helikopter satmıyorsa alıp giderim abi. Abi ne güzel oynuyorum ben bu oyunu ya. Abi kumar işini harbi biliyorum. Harbi iyi biliyorum. Selamünaleyküm hocam. Merhaba, hava kurduna hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bir helikopter almak istiyorum. Doğru yere geldiniz. Markete ne için geldiniz? Bir minikopter almak istiyorum. Tabii yedi yüz... Abi yedi yüz elli hurda da. Ah. yedi yüz elli hurda da. Yani içim acıdı. Uf, yalnız iki bin yakıtla vermiş ha, bir şey değil mi? Tamam. Şimdi kendi bölgeme gidebilirim. Aha, buna gözüm gibi bakmak istiyorum çünkü iyi para verdim buna. yedi yüz elli hurda verdim.